Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ekmek gibi, su gibi bir ihtiyaca karşılık gelen barınma ihtiyacını karşılama sorumluluğunu hepimiz biliyoruz. Bu sorumluluğun bir lütfun eseri değil, asli bir görevin karşılığı olduğunu da biliyoruz. Şimdi bu ihtiyaç ülkemizde bir krize evrildi. Gelirler düştü, konut fiyatları yükseldi, faizler yükseldi. Sonra ne oldu? Konut alım gücü zayıf ülkelerin en başında yerimizi aldık. Son bir yıl içerisinde konut alım gücü yüzde altmış beşten yüzde elliye düşerken konut fiyatları yüzde otuz altı arttı. iki bin iki yılında yüzde yetmiş üç olan konut sahipliği oranı şimdi yüzde elli altıya geriledi. Bu TÜİK'in rakamları arkadaşlar, itirazınız olmasın. on milyon konut üretiminin olduğu bir yerde ev sahibi olan vatandaşların sayısı düşüyorsa bunun nedeni konutu yatırım aracı haline getiren dokuz kişiye bir pul, bir kişiye dokuz pul politikanızdır. Bu yanlış politikalarla da kalmadı tabii ki. Ekonominin kötü yönetiminden TOKİ hak sahipleri de fazlasıyla payını aldı. Vatandaşın aleyhine olan tüm güncellemeler yapıldı. Sabit taksitle başlayan ödeme planlarını memur maaş artışlarına endekslediniz. Yüzde bir olan K D V'yi yüzde ona çıkardınız. iki yüz kırk aylık taksit planını yüz seksen aya indirdiniz. Birkaç yıl önce dokuz yüz lira ile başlayan taksitler bugün yirmi bin liralara çıktı. altı yüz elli bin liradan başlayan ev fiyatları birkaç ay içerisinde iki üç milyonu buldu. Başlangıçta ödenebilir gibi görünen bu taksitler yeni ödeme sisteminde astronomik şekilde arttığından vatandaş icra takiplerine düşmeye başladı. Bakın Sayıştay'ın iki bin yirmi bir raporu yirmi beş bin yedi yüz taşınmazın taksidinin ödenmediğini, kamu bankaları aracılığıyla yirmi binden fazla hak sahibine ihtarname gönderildiğini, binlercesine icra takip başlatıldığını söylüyor. Bunun bugün daha da arttığını tahmin ediyoruz. Bu durumda vatandaş çözümü nerede buluyor biliyor musunuz? Karşısına çıkan fırsatçılara konut hakkını devretmekte. Vatandaşın ev sahibi olma hayali başkalarının kar elde etmesine dönüşüyor. Değerli milletvekilleri, iktidar yüz binli rakamlarla yeni konut müjdeleri açıklıyor. Biz de bu haberlerle mutlu oluyoruz elbette. Ama bir önceki müjdenin daha arsasının belirlenmemiş, temelinin atılmamış olduğunu görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı verileri iki bin üçten iki bin yirmi iki sonuna kadar üç yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yirmi beş konut üretildiğini söylüyor. Nerede bu milyonluk rakamlarla ifade edilen konutlar peki? Cumhurbaşkanlığı yanlış veri paylaşmayacağına göre son bir buçuk yılda ilave dokuz yüz doksan iki bin yetmiş beş konut mu ürettik demek istiyorsunuz?
Bu konunun aydınlatılmaya muhtaç olduğunu söylemek istiyorum. Yapılanlar için teşekkür etmekten imtina etmediğimizi bilirsiniz. Ama neden aynı devletin kurumlarının telaffuz ettiği rakamlar birbirinden bu denli astronomik şekilde fark arz ediyor? Bunu merak ediyoruz. Şimdi şehrim Denizli'de yaşanan sorundan örnekle beş yıldır konutları teslim edilmeyen mağdurlar adına Sayın Bakanımıza sormak istiyorum. iki bin on dokuzda üç yıl içerisinde teslimine söz verilen Pamukkale Kocadere Yeniköy projesi yoğun takibimizle Sayın Bakanlığımızın da bu takibimize kayıtsız kalmaması neticesinde inşallah bir yıl sonra teslim edilebilecek. Şimdi bu insanlar doğalgaz altyapısı projeyle eş zamanlı organize edilmediği için şehrin merkezinde yıllarca doğalgaz kullanamayacaklar. Enerji şirketleri rentable bulmadığı için hizmet götürmeyi ihmal ediyorsa eğer bunun çözümünü bulmak kimin sorumluluğu? Şileyi vatandaşa çektirmek galiba en maliyetsiz bulunan çözüm. Bir diğer mağduriyet. Şimdi bakanlığımız kimi projeleri vaktinde başlatmadığı için, aynı kapsamda başka projeleri devam ettirdiği için ikisi arasında on iki on beş katlık ödeme farkları oluştu. Bu nasıl bir insafsızlıktır arkadaşlar? Peki burada vatandaşın bir suçu var mı? Tabii ki yok. Devlet söz verdiği projeyi vaktinde yapmamış, geciktirmesinin bedelini vatandaşa ödetmiş. Sayın Bakan, bu insanların ağırlıklı kısmı emekli maaşıyla asgari ücretle geçimini sağlıyorlar. Yani bugün on iki bin beş yüz lira, on yedi bin lirayla bir ay boyunca ailelerine, çocuklarına bakıyorlar. Bu gelirlerle, bugünkü değeriyle on dört bin lira, on sekiz bin lira, yirmi bin lira konut taksidi ödemenin zorluğunu sizin vicdanınız kaldırıyor mu? Bu mağduriyetleri hafifletecek bir çözüm bekliyoruz Sayın Bakan'dan. Bakın bugün nüfusumuz yaşlanıyor, aile kurumumuz alarm veriyor diye dert yanıyorsunuz. Bunun en önemli sebeplerinden biri işte bu barınma problemi. iki bin yirmi beş yılında artık barınma sorununun ülkemizin gündeminden çıkması için en büyük görev size düşüyor Sayın Bakan. Seneye çokça takdir ettiğimiz, azca tenkit ettiğimiz bir Çevre Şehircilik Bakanlığı görmek dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.